Almanya Rus gemisine el mi koydu? Almanya basınının bildirdiğine göre Alman hükümetinin Rusya'nın Baltık Denizi'nde Rus gölge filosuna ait olan bir gemiye el koyduğu gündeme geldi. Alman gazetesi Spiegel'ın güvenlik kaynaklarına dayanan haberine göre Alman gümrüğünün Ocak ortasından bu yana Rügen Adası açıklarında demirleyen Panama bandıralı Eventin adlı tankere on dört Mart'ta el koyduğu belirtildi. Petrol sızıntısı riski nedeniyle tanker Zasnist açıklarına çekildi ve burada Almanya Sahil Güvenliği ve Federal Polis tarafından izlendi. Haberde Gümrük Müdürlüğü'nün söz konusu el koyma kararının ardından tankerle kırk milyon euro değerinde yaklaşık yüz bin ton ham petrolün Almanya'nın mülküne geçtiği aktarıldı. Güvenlik çevreleri ise kararın ardından Eventin gemisinin bayrağının değiştirileceğini, Alman hükümetinin yürürlükteki yaptırımlara rağmen Rusya'nın dünyaya petrol sattığı gizli gölge filosuna karşı sert tutum göstermekten yana karar verdiğini kaydetti. Berlin yönetimi Rusya'nın uluslararası petrol satışına yönelik gizli gölge filosuna karşı Moskova'ya önemli bir mesaj gönderdi. Almanya'nın Rus petrolünün Baltık Denizi üzerinden geçişine göz yummayacağı ifade ediliyor. Almanya Maliye Bakanlığı Sözcüsü Reuters'a yaptığı açıklamada gümrük tedbirleri henüz yasal olarak bağlayıcı bir şekilde sonuçlandırılmadı. Daha fazla seyahat yasaklandı dedi. Sözcü, gemi ve kargo ile ilgili bundan sonraki prosedür şu anda sorumlu makamlar tarafından incelenmektedir diye konuştu. Spiegel'a göre Alman hükümeti bu hamlesiyle Rusya'nın Baltık Denizi üzerinden petrol sevkiyatına izin vermeyeceği mesajını vermeyi amaçlıyor. Son dönemde gölge filo gemilerinin sabotaj operasyonları düzenlediği ve denizaltı kablolarına ciddi zarar verdiği iddiaları da gündeme gelmişti.